Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin seksen bin doları aştı ve an itibariyle seksen bir bin yedi yüz dolardan işlem görmekte. Bitcoin tarafında yükseliş hızla devam ediyor arkadaşlar. Peki bu yükseliş devam edecek mi? Güncel beklentilerimiz nelerdir? Hedef fiyat kaçtır? Tüm detayları bu videoda anlatıyor olacağım. Tabii ki yalnızca Bitcoin değil, diğer altcoin'lerde de genel anlamıyla kripto para piyasasında bir yükseliş söz konusu arkadaşlar. Bu hafta Bitcoin yüzde on sekiz yükseldi. Ethereum tarafında yüzde otuzluk bir yükseliş söz konusuydu. Altcoin'lerde de yüzde seksenlere varan, yüzde doksanlara varan bazı altcoin'lerde yükseliş gördük. Ama genel anlamıyla yüzde yirmi, yüzde otuz piyasadaki her coin, her token yükselmiş oldu diyebiliriz arkadaşlar. Bu videoda da bu yükselişin nereye kadar devam edeceğini konuşacağız. Nerelerde kar alımı yapılabilir veya düzeltme gelecek mi? Tüm detayları anlatıyor olacağım arkadaşlar. Bu tarz bir yükselişin geleceğini zaten uzun süredir konuşuyoruz. Uzun süredir verilerin çok pozitif olduğunu, trendin pozitife döndüğünü, Trump'ın yönetime gelmesiyle birlikte yine yeni bir döneme geçtiğimizi de önceki videoda anlatmıştım. Önceki videodan kısa bir kesit dinletmek istiyorum arkadaşlar. Önceki videoda neler söylemişiz ve akabinde neler gerçekleşmiş? Çok kısaca bir duyalım. Akabinde videomuza devam edeceğiz. Önceki videoyu oynatıyorum. Buradaki düşen trend kırılımından sonra muhtemelen böyle fiyat, e, yine bahsetmiş olduğumuz gibi buradaki trend desteğine throwback yapabilir, geri çekilme yaşayabilir. altmış sekiz bine kadar fiyatın geri çekilmesi oldukça normal karşılanır. altmış sekiz bin korunduğu sürece pozitif görünüm devam edecektir. Bu şekilde iki üç belki düzeltme hareketiyle fiyat muhtemelen buradaki doksan bin yüz bin aralığına ulaşacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki haftalar için, önümüzdeki aylar için takip edeceğimiz senaryo bu şekilde olacak. Bahsettiğim Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in fiyatı yetmiş iki bin dolardayken net bir şekilde evirip çevirmeden kendi düşüncelerimi size anlatmıştım. İlk etapta yetmiş iki bin kademesinden altmış sekiz bine kadar bakın bir geri çekilme, akabinde de fiyatın ufak düzeltmelerle birlikte doksan yüz bin aralığına doğru ulaşabileceğini düşündüğümü net bir şekilde dile getirmiştim. Hemen şöyle güncel grafiğe baktığımızda biz bu videoyu yayınladıktan sonra tam olarak burada yetmiş iki binde yayınlamıştık. Akabinde fiyat bahsettiğimiz gibi altmış sekiz bine geri çekildi. Daha sonrasında da hızla seksen bir bin dolara ulaşmış oldu. Buradaki beklentimiz birebir çizmiş olduğumuz, anlatmış olduğumuz şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Şu anda da bahsettiğim gibi hedef fiyat aralığı olarak doksan bin yüz bin aralığını takip ediyoruz. Bu aralığa ulaştığında muhtemelen burada elbette kar satışlarını görebiliriz. Bu aralığı neye göre belirliyoruz? Yani neden doksan bin yüz bin, neden yüz on bin değil, neden veya yetmiş bin değil, seksen bin değil? Bunu belirlerken Fibonacci'den yararlanıyoruz. Genellikle bu tarz fiyat all time high seviyesindeyken geçmiş fiyata bakarak herhangi bir çizebileceğimiz bir direnç olmaz arkadaşlar. Şu anda fiyat ilk defa bu seviyeye ulaştığı için daha önce doksan bine ulaşmadı. doksan binin direnç olup olmadığını bilemiyoruz. Burada arkadaşlar trend kırıldıktan sonra fiyat all time high seviyeleri yaparken en kullanılan yaygın yöntem Fibonacci tool'unu kullanmaktır elbette. Fibonacci seviyelerinden genellikle fiyat düzeltme yaşar. Burada da aslında bir bayrak formasyonu olduğunu görüyoruz. Bayrak formasyonunun son impulsif hareketine, yani şuradaki yükseliş hareketine aslında bir Fibonacci retracement çekiyoruz ve bunun inversion bir altı yüz on sekiz seviyesini, yani altın oranı aslında hedef fiyat olarak takip ediyoruz. Bu kademede bize aslında doksan beş bin doları gösteriyor. Fibonacci der ki bu seviye kırıldığı anda fiyatın bir altı yüz on sekize yükselmesi beklenir. Dolayısıyla burada doksan beş bin bandı hedef fiyat olarak takip edilebilir. Yani burada seçmiş olduğumuz rakamlar gelişi güzel rakamlar değil. Arkasında ciddi bir matematiksel hesap bulunan, formül bulunan seviyeler. Hemen bunu silelim. Ayrıca bakın burada tabii ki büyük bir impulsif hareket var ama bundan çok daha büyük, en dipten gelen de bir daha büyük ikincil bir impulsif hareket olduğunu görüyorsunuz. Yine bu harekete de Fibonacci tool'unu çekerek ikinci bir fiyat kademesi belirleyebiliriz arkadaşlar. Bu da bize bakın yüz dört bin doları göstermekte. Yani asıl ana hareketin, büyük impulsif hareketin hedef fiyatı yüz dört bin. Buradaki küçük en son otuz sekiz binden yetmiş dört bine kadar gelen yükseliş dalgasının da hedef fiyatı aslında bize doksan beş bin doları gösterdi. Yani biz şu şekilde bir direnç kanalı çizebiliriz. yüz dört bin doksan beş bin aralığı demek, yüz beş doksan beş aralığı demek aslında daha doğru olacak. Önceki videoda da zaten bunu bu şekilde hesaplamış ve çizmiş olduğumuz bu senaryoyu, yani trend kırılır, throwback verir, fiyat altmış sekiz bine geriler, akabinde de şöyle, e, birkaç düzeltme vererek yükselir demiştik. Bunu çizerken de yine bakın burada Fibonacci tool'undan faydalanmıştık. Yine buradaki hesaplamayı Fibonacci'ye göre yapıyoruz. doksan beş bin yüz beş bin aralığı şu anda takip edeceğimiz hedef fiyat olacak. Buraya gelene kadar böyle büyük bir düzeltme olmasını açıkçası beklemiyorum. Ufak düzeltmeler ol-, olabilir, ufak geri çekilmeler, şurada olduğu gibi mesela yüzde üçlük, beşlik, e, geri çekilmeler elbette olabilir ama büyük çaplı bir, e, correction diyoruz. Düzeltme hareketi kesinlikle bu noktada beklemiyorum ben. Çünkü, e, zaten altmış sekiz bine bir düzeltme verildi. Güncel durumda faiz indirimleri devam ediyor. Parasal genişlemeye doğru bir geçiş söz konusu. Parasal genişlemeye geçiyorken global tarafta, Çin tarafında ciddi bir likidite artışı söz konusu. Aynı şekilde Fed para basmaya devam ediyor. Yani likidite artışı devam ediyor.
Parasal genişlemeye geçiyorken, likidite bu şekilde artıyorken ve finansal piyasaların sevmiş olduğu bir başkan olan Trump şu anda yönetime geçmişken açıkçası, e, burada yeni yüksek zirvelerin devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar ve bu bağlamda da doksan beş bin yüz beş bin aralığını takip ediyoruz. Fiyat buraya ulaştıktan sonra da elbette yükselişin devam edip etmeyeceğine dair sinyaller verecektir. Bununla da ilgili fiyat zaten bu aralığa ulaşırsa, e, güncellemelere devam ederiz. Zaten altmış bin kırılımıyla almıştık. Daha erken fiyatlardan da almıştık elbette. Trend kırılımıyla yine ekleme yapmıştık. altmış sekiz bine geri çekildi. Burada bir ekleme yapma fırsatı sundu. Yani son videoyu izleyen bir kişi bile burada kolaylıkla Bitcoin tarafında yüzde yirmilik bir karı başarılı bir şekilde yakalamıştır diye düşünüyorum. Eğer yükselişi yakalayabildiyseniz, önceki video faydalı olduysa, bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğeni butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi diğer güncel verilerden de elbette bahsetmek istiyorum. Hemen diğer güncel verileri de şu şekilde bir göz atalım arkadaşlar. İlk olarak yükselişin sağlıklı olup olmadığını anlamanın yolu kesinlikle Spot C V D'yi kontrol etmektir. Spot C V D'ye baktığımızda Spot C V D gerçekten güzel bir şekilde yükseliyor ve buradaki yükseliş hareketinin spot taraftan desteklendiğini, spot alımlarla yükseltildiğini fiyatın anlayabiliyoruz ve bu durumda aslında yükselişin sağlıklı olduğunu ve, e, görünümün pozitif olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. En altta da ayrıca Coinbase'i kontrol ettiğimizde yine Coinbase'in alımlara devam etmesi de burada tabii ki ekstra pozitif bir etken. Onun dışında hemen balina aktivitesine bakalım. Balina aktivitesi şu an yirmi bir civarında bulunuyor. yirmi bir gerçekten oldukça güzel bir seviye. onun üzerinde olması bile, yani on değerinin üzerinde olması bile pozitiftir. Ama şu anda yirmi, yirmi birin üzerinde olması gerçekten harika diyebiliriz. Balina aktivitesi şu bölgede bakın altmış dört bin civarında pozitife geçmişti. Daha öncesinde negatifteydi. Burada bakın pozitife geçiyor. Bunu zaten anlık olarak sizlerle paylaşmıştık. Balina aktivitesi pozitife geçtikten sonra bile Bitcoin burada gerçekten yüzde otuzluk bir kar potansiyeli sunmuş oldu. Şu anda da balina aktivitesinin yirmide olması oldukça güzel, pozitif diyebiliriz. Likidasyonlara baktığımızda burada short işlem açan bir kitle var. yedi sekiz aylık bir düşen trendten çıktık. Bu düşen trend sürecinde elbette yatırımcılar çok kolay short işlem açarak para kazanıyorlardı. Trend değiştiğinde, genellikle trend kırıldığında, düşen trendten yükseliş trendine geçildiğinde yatırımcıların alışkanlıkları bir anda değişmez. Short işlem açmaya yatkın olurlar ama trendin tersine hiçbir zaman işlem açılmaz arkadaşlar. Şu anda trend yükseliş trendi. Yükseliş trendinde çok büyük bir dirence gelmediği sürece, veriler çok şişmediği sürece kesinlikle short işlem aranmaz. Desteklerde alım yapılır, dirençlerde ufak kar alımı yapılır ama zaten yükseliş trendinde olduğumuz için dirençler kolaylıkla kırılır. Ayı piyasasında fiyat düşen trenddeyken sağlam destek olmaz. Bu destek çok sağlam diye kesinlikle söylemek yanlış olur. Çünkü ayı piyasasındayken, düşen trenddeyken Destekler patır patır kırılır. Tam aksine yükseliş trendindeyken de kesinlikle bu direnç çok önemli. Bu direnç kesinlikle geçilemez diyeceğimiz bir seviye olamaz. Çünkü yükseliş trendindeyken direnç noktaları kolaylıkla kırılır. Burada da mesela short işlem açanlar, short işlem açmaya devam edenler yanılmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Short likidasyonları temizleniyor. Bu da elbette güzel. Belki tek söyleyebileceğim, e, sıkıntılı veri şu anda fonlama oranları olabilir. Fonlama oranları şöyle son bir aylık, e, grafiği görebiliyoruz ama daha öncesine baksak bile daha öncesinde de, e, fonlama oranlarında herhangi bir sıkıntı yoktu. Bakın, e, yeşil olduğunu görüyorsunuz. Yeşil demek alttaki bardan kontrol edebilirsiniz. Hemen şöyle fiyat bandını kapatayım. Buradaki ortalamalardan kontrol edebilirsiniz. Yeşil olması e, aslında fonlama oranlarının normal seviyelerde olduğunu gösterir. Ama şöyle sarıya veya kırmızıya doğru geçiş olduğunda burada fonlama oranları artık şişmeye başladı, yükselmeye başladı deriz. Fonlama oranları yüksekken long işlem taşımak çok maliyetlidir ve bu durumda da aslında fonlama oranları çok yükseldiğinde artık herkes long işlem açtı diyoruz ve o noktada piyasa bir düzeltme vererek bu long işlemleri üzerinden atmak istiyor. Şu anda kırmızılaşmaya ufaktan başladık. Ufaktan sarılaşmaların bakın grafiğin sağ tarafında oluşmaya başladığını görüyorsunuz. Bu durum şu anda tehlike arz etmiyor elbette. Ama grafiğin bakın yakın zamanda fiyat şöyle doksan yüz bine ulaştığında bu grafiğin sapsarı olduğunu göreceğiz. Turunculaşmaya başladığını göreceğiz. Böyle bir durumda elbette fonlama oranları çok şişti. Artık piyasa bir düzeltme verebilir diyeceğiz. Ama şu anlık e, açıkçası çok tehlikeli bir fonlama oranı görmüyorum. Yani biraz yükseldi. Yalnızca ortalamanın biraz üstüne çıkmış oldu fonlama oranları. Bu da elbette şu anda büyük bir risk veya tehlike arz etmiyor arkadaşlar. Yani buradan e, herhangi bir büyük düzeltme beklentimiz şu anlık yok. Öncelikle fiyatın e, buradaki doksan beş bin yüz beş bin aralığına yükselme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bu senaryoyu ilerleyen günlerde takip edeceğiz. Ethereum tarafında da yine bir kırılımdan bahsetmiştik. Düşen trend kırılımı. Bu trend kırıldı. Ethereum'da bahsettiğimiz gibi hızlı şekilde yükselişe başladı. Ethereum'un yükselmiş olması, dominansın zayıflaması yine altcoin'lere de para girişinin e, hızlanacağını gösteriyor arkadaşlar. İlerleyen günlerde Ethereum ve altcoin analizlerini de sık sık paylaşıyor olacağız. Zaten Twitter'dan bir Solana analizi paylaştık. Twitter ve Telegram'dan da kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Güncel Bitcoin analizimiz bu şekildeydi. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğen butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Preview.